Merhabalar. Şimdi yeni serimiz olan Cities Skylines'a başlıyoruz. Hemen direkt yeni oyun diyorum. Buradan harita seçiyoruz. Haritalarda yani genel olarak bende D L C olmadığı için zaten bütün haritalar neredeyse ortak gibi bir şey ya şeylere. Kaynakları, şurada kaynakları var. Petrol, taşı, tarımı, ormanı, su miktarı falan ne kadar olduğu yazıyor. Bir de şurada yerleşime uygun alan var bak. Yani zaten ben burada şu iki nehirle, iki nehirle şu sisli tepeler arasında kaldım. Yani bu iki nehri alasım var. Bu iki nehri alayım ya. Biraz daha bizi su olduğu için beni zorlayabilir çünkü bunu aşırı iyi bir oyuncusu değilim ama bakalım. Kentimizin adı abi. Kentimizin adı ne olsun? Kentimizin adını Burdur koydum abi, evet. Hemen başla diyoruz. Bir iki tane mod yükledim. Bu trafikle ilgili bir iki tane mod yüklemiştim. Bir de sınırsız alan açan, yani alanları aça aça gidiyorsun ya, normalde sınır dokuz muydu, öyleydi. Onu kaldırdım yani. Ben gideyim abi, istediğim yere kadar giderim. Evet, haritamız geldi. Bak biz şu kare alanı yapabiliyoruz. İşte bunu diyordum. Bu kare alanları sınırsız genişletme imkanı sunuyordu o mod. Bak burada bir, burada bir tren yolu var. Bunlar önemli. Tren yolunu daha sonra kullanıyoruz çünkü. Şimdi bizim şehrin girişi, bizim şehrin girişi buradaymış abi. Bizim şehre buradan giriliyor ana yoldan. Yani tabii şimdi planlamak lazım. Yani evleri atacağız şimdi. Nüfus gelsin diye önce bir evleri atmamız lazım. Evler atınca yavaş yavaş insanlar geliyor. Sonra dükkanları doluyor falan derken böyle gelişe gelişe gidiyorsun ama burada bir doğal kaynakları gösteren bir şey vardı ya. Şu an bunların hiçbirini açamıyor muyuz? Abi geç abi, şu rehberi geç ya. Al tamam hadi yaptım hadi al. Bana verdiğin yola bak bir de ya. Paramız az. Paramız az normalde. Şu an kaç benim param? Ha, param, param şu anda abi yetmiş bin. O yüzden ben bunu önce toprak yoldan başlamak istiyorum. Yani ne kadar ucuz olursa o kadar iyi. Para olduğu zaman değiştiririz onları. Şimdi bizim ilk başta yerleşkemizi nereye kuracağız? Şimdi bu alanda bir yere kurmamız gerektiği için direkt girişte şuraya kurabilirim. Ama az öteye gitmek istiyorum. Buraya, buraya kuracağım şimdi şeyi. İlk evleri. Daha sonra belki şu taraflara doğru bir genişletirim. Ama yoldan uzak olsun çünkü yolu daha sonra böyle ana yol gibi falan kullanabilirim. Yani oradan buradan girdili yollar olabilir. Çünkü trafik inanılmaz sıkıntı oyunda. Yol yamuk oldu mesela ama neyse. Sonra bak bu yolu da daha sonra değiştireceğimi düşünürsek eğer bu yolu ne yapabilirim? Bak bu yoldan şu yol yapabilirim, tamam mı? Şehir içi bir yol olduğu için. Şöyle bir tane atıyorum ki bana şey olsun, rehber olsun yani bu. Çünkü örnek veriyorum şuraya ev yaparsam ha çok sıkıntı olmuyormuş. Aynı galiba ya boyutlara. Aynen. Ya şu daha büyük yollara koyduğunuz zaman biraz daha fazla kare istiyor. Sen şimdi toprak yolda evi şuraya koyuyorsun şöyle. Ondan sonra o yolu oradan bir geçiriyorsun. Daha çok kare istediği için o ev yıkılıyor. O olsun istemiyorum işte. Şimdi şu yeşil alanlar şunlar düşük yoğunluktaki konut bölgesi diyor abi. Hemen buraya bir konut bölgesi çakmamız lazım. Önce şu öyle yolla bir ben bir şeyimi yapayım bakalım. Tamam, şimdilik böyle iyi. Buradan hemen şuradan şu yeşillerle bak bu alana şey yap diyorum, bak ev yap diyorum. Şu alana da ev yap. Şimdi zamanı bir saralım da bir insanlar gelsin. Evler bir yapılsın. Evlerimiz oluşmaya başladı bak. Su ve elektrik ihtiyaçları var. Hemen buradan bunlara bir elektrik santrali çekeceğim. Abi bu kömür santralini kuracağız. Birazcık burayı pisletecek ama kömür santrali şimdilik şehrin girişinde dursun. İyi de para çekti ya. Şuradan da şöyle elektriği çekelim şuraya. Ya bu elektrikleri evlerden birine verince alan şeyse hepsine yolluyordu. Aynen bak.
Hepsine elektrik gitti ama su ihtiyacı var şimdi. Suyu da suyu da nehirden tabii çekeceğiz. Bak suyu şuradan şöyle çeker misin abi sen? Suyu buraya koyduk. Ondan sonra şöyle borularla götürüyoruz değil mi buraya? Tamam, su ihtiyacınızı giderdik. Hatta bak şuradan şöyle devam ettirelim. Buraları yapacağımız bütün evlerin su şeylerini gidermiş olalım şöyle. Ya bak şu an ne diyor bunlar? Şu an diyorlar ki musluğu açıyoruz aga, bok akıyor diyorlar. Onu engellemek için atık su tahliyesi abi. Şimdi bu buradan ne tarafa yapacağız bunu? Şuraya yapsak çözülüyor mu sorun? Ha, elektrik istiyor bu da ya. Ya bu atık suyu bunun arkasına koysak daha iyi olmaz mıydı? Şimdi buradan atık suyu bu tekrar çekiyor falan böyle, öyle bir enteresan. Evlerimiz yapıldı. Evlerimiz misler gibi evlere bak, şunlara bak. İnsanlar yaşıyor mu peki? Nüfusumuz yüz otuz dokuz olmuş. yüz otuz dokuz çok iyi. Araba yok ama. Kimsenin arabası yok. Niye? Çünkü kimse evinden niye çıksın ki? Onlara bir iş imkanı hemen. Şurayı, şuraya bak şöyle yarısını dükkan yapalım. Yani fırındır, bakkaldır. Orta düzeyde. Artık ne lazımsa. Şuralara yeniden evlerle, evlerle bir döşeyelim şurayı. dört yüz yirmi nüfusa ulaşmadan da hiçbir şey vermiyor ha. Bak bak arabalar, arabalar çalışmaya başladı. E dükkanlar açıldı çünkü baksana. Ya şimdi okul mu okul bir sürü şey atmamız gerekecek. O yüzden normalde onlara da planlamak lazım ama. Şuraya da ev at abi. Tam karşısına da ev at şöyle. Şuraya da şöyle bir ev at. Ya bak iyi ki bir şöyle farklı bir yol yaptık. Hemen yanında park etmişsiniz ya. Sonra niye trafik oluyor? Böyle adamlar yüzünden oluyor. Onlar da haklı şimdi, otopark yok tabi. Oyunda otopark diye bir şey var mı? Otopark diye bir şey yok galiba oyunda ya. Şeyi izlemiştim. Bir tane adamı izlemiştim. Adam stadyum yapıyor. Stadyumun yanına da yolları yapıyor ama yolları öyle bir kesip kesip yapıyor ki sadece park yeri gibi oluyordu. Ben onu denedim ama bende olmadı. Abi şu anda çok fena sanayiye talep var. Bak şu aşağıda talep gözüküyor. Normalde konuta talep var mı ya da ticari şu bölgelere, mavi bölgeye ihtiyaç var mı diyor. Şu anda sanayiye deli bir ihtiyaç var. Ama sanayiyi de buraya yapmak istemiyorum yanına. Onu biraz daha öte bir yere yapmak istiyorum. O çünkü gürültü yapıyor, pislik mislik yapıyor. Yani burası daha insanların yaşadığı bir yer olsun istiyorum da sanayiyi de şu bölgeye atayabilirim abi. Ama açık değil işte orası. O yüzden şimdilik, şimdilik şuradan yolu bir karşıya geçireyim. Tamam bak yolun bir sabah ol be kardeşim. Bak yolun karşısında şuraya sanayi bölgesi olarak atayabilirim. Hatta bu bölgelerin şeyleri de vardı. Neyse şuradan sanayi ihtiyacını karşılamak için bak tam şu bölge sanayi olsun. Şurası da bir sanayi olsun. Millet buradan arabasına binecek, işine gidecek, geri dönecek abi işte. İşte hayat. Buralara bir elektrik lazım değil mi hocam? Lazım tabii. Siz şimdi su da istersiniz. Tamamdır. Bak su ihtiyacı da gitti. Şimdi millet buraya geliyor mu? Abi adamlar yürüyerek geliyor lan. Arabasıyla gelen var. Bak şimdi bak bir anda ne oldu abi? Konut ihtiyacı arttı. Niye? Çünkü artık sanayi bölgesi var. İşçi yok, işçi. İşçi arıyorlar bak. Buradan o yüzden değerlendirmediğimiz bölgeler var ama şimdi dört yüzü de geçmek istiyor nüfus olarak.
Okul mokul yapacağız. Şuraları yıkıp okul falan yapabilirim yani. Bak hemen yolumuzu arttırmamız lazım şöyle. Ya bu oyunu iyi oynayanlar bu arada yolları böyle atmıyorlar. Yani bu ne oğlum? Dümdüz yollar atıyorum mesela. Yolu, oyunu iyi oynayanlar böyle şey atıyor falan böyle ne bileyim virajlı falan böyle yollar atıyorlar. Şu tarafa atıyorlar böyle gerçek gibi gözüküyor. Bendeki böyle şey gibi yani. Anladınız yani. Şuralara hemen hemen şöyle daha fazla konut bölgesi, daha fazla. Tabii daha çok insan olduğu zaman daha çok dükkan, ticari şeyler de artıyor. O yüzden şuraya mesela dükkan bölgesi kurabiliriz. Şu kısma bir dükkanlar açılsın mesela. Elektriği, suyu da var buranın. Bak konut ihtiyacı lazım. Ticaret lazım, sanayi lazım. Yani burası gelişmek istiyor yani. Yani burgerci açılmış. Bir tane de ne bu? Çorbacı mı açılmış? Noodle'cı açılmış. Böyle daha bir şey oldu şu anda böyle bin dokuz yüz, bin dokuz yüz kırkların şehirleri gibi oldu böyle bir anda. Toprak yollar falan böyle sanayi alanı. Deli gibi ev ihtiyacı var ya, deli gibi. Ya işte bundaki sıkıntı bir yeri bir kere geliştirdiğin zaman sonra bir daha şey yapamıyorsun. Önünü alamıyorsun abi. Yani ben burayı yıkayayım baştan düzelteyim falan yapamadığın için böyle kalıyor burası. Çok sağlam bir kentsel dönüşüm istiyor yani. Buralara da ev yap abi. Buralara da ev yap. Şuralara ticaretle ilgili alanlardan yap. Hem buraya bak hem buraya. Şimdi hızlı bir gelişim abi. Hızlı bir gelişim böyle. Bir anda büyüsün ortalık. Getireceğim suyunuzu. Sabredin. Heh. dört yüz yirmiye geçti nüfusumuz. Şimdi ne geldi abi? Vergiler geldi, borçlar geldi, çöp, sağlık ve eğitim hizmetleri gelmiş. Şimdi bu nasıl oluyor? Önce bir şuralara bir elektriğini, suyunu, elektrik zaten gelir. Suyunu da şu boruları bir alttan geçirelim şöyle. Şimdi abi çöpe girdiğiniz zaman bak bu çöp bölgesi var ya, çöp toplama alanı. Bu abi şu, bak yola değdiği zaman yeşil bölgeler var ya, oralara gidip o bölgelerdeki çöpleri topluyorlar demek. Ama etrafındaki mavi daire de orası pis oluyor demek. Yani orada yaşayan, oradaki şeyler çöp yani oralara. İnsanlar rahatsız. Şuraya bir koysam yani var ya, evlerini evlerini terk ederler yani o kadar. Hepsi aynı abi. Sağlık da aynı bak. Buraya koyduğum zaman mesela şuradaki bütün şehirlerin, evlerin, şuradaki evlerin tamamının sağlık hizmetini karşılayabilir. Ama sanayininkini karşılamaz. Daha büyüğünü koyarsan daha çok alana etki ediyor. Bir de bunları böyle düzgün bir alana koymanız lazım yani mesela. Şuraya koydum mesela, anladın mı? Alttaki evleri alamadın. Buraya koydum mesela ama aldın. Tam bir yol akışı da oluyor mesela. Belli yollara koyduğun zaman mesela bak şuraya koyarsan eğer, gördün mü? Öbür tarafları alamıyor. Çünkü buradan gidecek adam dolanacak, geri dönecek filan. Şuraya koyduğun zaman alabiliyor. Çünkü burada direktman şeyden çıktığı zaman hastanenin içinden ambulans şu taraflara gidebilir yani. Eğitim, eğitimin şöyle bir olayı var. Biri kısmı çok eğittiğin zaman onlar abi sanayiye gitmiyorlar. Diyor ki adam, ulan diyor ben diyor okumuşum sekiz yıl diyor. Madem diyor ben sanayiye gidecektim, niye sekiz yıl okudum? sekiz yıl önce sanayiye gideydim, şimdi evim arabam olurdu diye çok mantıklı konuşuyor. O yüzden ona daha başka işler vermen gerekiyor. Okumuşların yapacağı işlerden vermen gerekiyor. Şimdi bizim tabii eğitim şeyine ihtiyacımız var ama buraları hep kapsamıyor abi. Tam şuraya yapmam lazım ki Bak tam burası evler alır. Evleri alır. dört tane evi yok ediyor ama bak buraya koyduğum zaman, gördün mü? Yok etsin diyorum ben. Herkes mutlu oldu abi. O evi, evi barkı yıkılan dört kişi göç etmek zorunda kaldı. Kalan herkes mutlu. Ama şuralara yeni evler yapıyorum ya. Oraya taşınırsınız. Sonra sağlık hizmetleri için de bu yeterli ya. Bunu şöyle yolun şu kısmına şu kısmına koyduğum zaman şöyle. Çöp alanı için de abi çöp alanını da uzak, uzak bir yere kurmak istiyorum ya. Ya bu zaten bayağı bir alanı şey yapıyor. Gidip topluyorlar. Mesela örnek veriyorum, bu çöp için var ya, bunu nereye koyabilirim? Şuradan şöyle bir yol çıkarsam, tamam mı, şuraya kadar. Şöyle bir yol çıkarsam mesela, örnek veriyorum şuraya. Ondan sonra desem ki abi çöp sen burada, buradan toplamaya başla. Bak ta arkalara kadar falan gidiyorlar yani. O yüzden şurada dursun. Şimdi başlatalım. Şimdi bayağı bir sağlam bir ani büyüme yaşadık yani. Paramız on bine düşmüş abi, on bin. Bizim kaç yetmiş bin paramız vardı. Hemen ekonomimize giriyoruz. Ekonomik durum ne? Şimdi yol giderlerimiz var. Yani şehrin bir yol giderleri var doksan üç. Yolların bakımı bakımı. Elektriği, suyu var. Çöpe gidiyor bak mesela. Okula, eğitime gidiyor. Gelirlerimiz de vergiler. Ne kadar çok konut olursa o kadar vergi geliyor. İş merkezlerinden geliyor, sanayiden geliyor. Toplu taşımamız falan yok yani. Finans yerimiz yok. Paralı yollarımız da yok. Bunlar zamanla olacak. Zamanla burayı çok büyük bir yer haline getireceğiz. Ya sağlam bir para kaybı var şu anda. Sanayi ihtiyacı yok bak. Ticari bölge talebi de az. Konut talebi eh diyor. Abi şu an bütün ihtiyaçlarınız baksana da çöp arabaları dolaşıyor ya. Ulan bu ne? Kaç tane araba var? Ulan şehrin yarısını çöpçü yapmışız ha. Aa bak bak bak. Abi çöp arabalarına ambulansa yol vermiyorlar ya. Oğlum başka bir ambulans daha gidiyor bir yere. Deli gibi ambulans dolaşıyor ha. Millet herhalde hastanenin gelmesini bekliyormuş hasta hasta. İyi bari sanayi talebinde bir artış var. Ya umarım bak bu toprak yol daha sonra yapacağım yollar etkilemez. Ve çok da umursamam ya direkt. Kentsel dönüşüm abi direkt. Acımam. Tabii bu sanayi bölgelerini falan da ayırmak gerekiyor abi. Yani bütün sanayiyi mesela buraya atarsan öyle bir trafik sıkışıklığı oluyor ki. Bak şu anda bile ufaktan bir yaşanabilir yani trafik şeyi sorunu. Paramız eksilerde, paramız ya. Daha çok para için daha çok ev lazım. Bulduğumuz her boş alanı değerlendirelim şöyle. Oğlum niye bu kadar çok ambulans çalışıyor ya? Var bir şeyler de. Sanayi bölgemizde genişlettik ama daha çok sanayi şeyi istiyorlar. Ya bunlar hep para getiriyor tabii. Hep para. O yüzden yapalım. Nüfusumuz şu an altı yüz doksan altı. Bir sonraki şey için ne istiyor? sekiz yüz elli. sekiz yüz elliye ulaşınca köy oluyormuşuz. Köy olunca da politikalar borç diyor. İtfaiye, polis bunlar falan geliyormuş. Bak tarım, orman. Bunlar ne istiyor? Kirli sudan dolayı vatandaş hastalandı. Sen ne diyorsun ya? Ambulanslar durmadan bu yüzden mi çalışıyor? Abi kirli su sorununuz mu var sizin? Niye var? Dur bakayım. Ya sen ters tarafta oldun tabii ya. Binayı taşı bak. Binayı şuraya taşı. Senden bir tane daha yapacağım da sen iki bin beş yüzsün ya. Çok pahalısın. Bak şu an buraya akıtmaya başladı. Ya aşağılık. Heh, şu an temiz su geliyor mu? Geçti mi sorununuz hocam? Geçmemiş. Ya bak şu an temiz su geliyor abi. Temiz çıkıyor. Buradan atıklar pis bu tarafa gidiyor. Aa herkes hastalanmaya başladı. Aa.
Bir tane daha kirli su istasyonu yapalım şuraya. Bir tane daha şöyle su şey yapalım. Abi temiz su ben görüyorum buradan. Temiz su geliyor işte. Hah tamam, geçmiş sorunları ya. Deli gibi şu anda ev ihtiyacı var. Deli. Bizim paramız ama yüz on ikiye düşmüş hocam, sen ne diyorsun? Daha çok sağlık kurumu istiyorlar. Yok ya. Şimdi bunun alanı ne kadardı? Sen hocam şu alanı pisletiyorsun değil mi? Oradan bir yol daha geçirilir o zaman. Bir yol daha geçirilir de şu tarafa genişlesek daha iyi olacak. Bak şuraya doğru birazcık gidersek eğer. Bu niye buraya gitmiyor? Yeterli para yok. Para lazım. Para denen şey lazım. Hocam bana yirmi bin borç verirsen ben elli iki haftada sana öderim. Hemen hemen onun için şöyle bir yol, yol, yol. Ya buralar hep para getirecek bize, o yüzden yapıyoruz ya. Bak buralara ev, buralara ev, şuralara ev. Şimdi sağlık hizmetleri, buraya çok sağlık hizmeti gelmiyormuş. Bu kaç? on bin istiyor abi. Sağlık hizmeti de çok para ya. Ya buralara yetişirsin sen ya. Yetişirsin ha. Çöp zaten yetişiyor. Eğitim. Eğitim de buralara çok yetişmiyor. Sen kaç istiyorsun? Sen de on bin istiyorsun. Yok. Para yok. Kardeşim herkes eğitimli olacak diye bir şey mi var ya? Şu evler yapılsın hemen vergiler gelsin ya. Çabuk vergi getirin. Ya bak şuraya niye bir şey inşa edilmiyor hocam? Aa, hah köy olduk. Köy olduk da başka dert yani. Para veriyor musun sen biz köy olduk diye? Şimdi sen bizden şimdi karakol yapmamızı, itfaiye falan yapmamızı isteyeceksin çünkü. Bak şu boş alana, şu boş alanı abi o zaman şöyle bir değerlendirelim mi? Karakol buraya sığar mı? Tam mı sığdı lan? Harbi tam sığdı ha. Hem de her tarafa da etki ediyor. Karakolu buraya yapıştır. Herkes deli gibi mutlu. Pardon, o itfaiyeymiş. Karakol, karakol daha çok alana bakıyor ya. Yani tam şuraya kursam aslında bütün şehre bakacak. Oradaki evini barkını yıktık yine birinin. Tamam, karakolu da attık. Karakolu da attık. Eksi yirmi dokuz bütçemiz. Haftalık gelirimiz eksi altmış dokuz oldu. Bak şuradan şimdi eğitime tıklayacağım. Şimdi burası yandakileri eğittikçe abi onların rengi değişiyordu galiba. Bak şu an eğitimsiz insanımız yüzde doksan altısı eğitimsizmiş. yüzde dördü sadece eğitimli. Ya bu zamanla artar. Zamanla artar, sıkıntı yok. Şu evler bir inşa olsun da. Bak sonunda var ya, şu evler yapılınca para konusunda bir artıya geçtik. iki yüz elli beş, iki yüz doksan. Ev çok, şimdi ticari şey de sanayi bölgesi de istiyor. Bak sanayi bölgesini görüyor musun abi, tırları? Bak burası ne kadar büyürse tırlar o kadar çok birikme yapıyor. Uf, arabalar ne geldi lan? Ya onun için sanayi bölgesini tek bir alan yapmamak lazım. Yani yaşadığınız yer büyük bir şehirse zaten bilirsiniz. Bu arada birinci bilmem ne sanayi, ikinci sanayi, üçüncü sanayi diye sanayiler vardır. Mesela buraya bunu kurdun ya, birazını da şuraya kuracaksın. Trafiği sıkıştırmayacaksın yani. Politikalarımızı belirleyebiliyormuşuz. Bu ne diyor? Haftalık gider beş sentmiş. Elektrik tasarrufu. Binalara elektrik sayacı takmak diyor. Takalım hocam. Var mı bize bir gideri? Su sayacı da takalım. Aa, haftalık gider beş ama tasarruf sağlayacağız. Büyük ihtimalle daha karlı çıkıyoruzdur ya. Onu anlamanın yolu şu. Şu anda Şu anda abi ne kadar gidiyor bizim elektriğe? Elektriğe altı yüz kırk beş, suya bin yüz altmış iki gidiyormuş. Hemen şu tasarrufları yapalım. Kent politikalarından. Sayaçları falan taktınız mı hocam? Görevliler. Şimdi bir ekonomiyi kontrol edelim. Hala bin yüz altmış iki, altı yüz kırk beş. Bu sayaç bir şey etkilememiş herhalde. Abi biz niye eksiye girdik şu anda? Ben neden eksideyim? Politika maliyetlerinden deli gibi eksideyiz şu anda. Ulan iki sayaç taktık. Acayip eksiye girdik. Dur bekleyeceğim biraz. Oğlum çok kötüye gidiyor durumlar. Aa, ticaret bölgelerinden gelen gelir falan azaldı. Abi sök lan şeyleri. Sayaçları sökün. Sökün satalım onları. Su tasarrufu mu tasarrufu şimdi za- zamanı değil. Şimdi biraz da şu aşağıya doğru genişletmek istedim ama artık buraya bir okul mokul şart. Para yok ama. Abi o zaman ver. Borç ver. Borç ver, biz bunları öderiz zamanla. Yani borç almaktan korkmamak lazım yatırım yapıyorsanız. Abi itfaiye her tarafa bakıyor, güzel. Sağlık hizmetleri bakmıyor işte. Buraya bir de sağlık binası yapalım şöyle. Güvenlik güvenlik de bakıyor. Çöpe bakmıyor güvenlik ha. Çöpte ne uyuşturucu ticaretleri falan yani. Yani buradaki ihtiyaçların da çoğunu karşıladığımıza göre buralara da hemen evlerle şöyle donatabiliriz. Yani niye daha çok ev yapmaya çalışıyorum? Daha çok ev, daha çok ticaret, daha çok para, daha çok vergi. Küçük kasaba olduk bak. Artık kanal manal yapabiliyormuşuz. Park, bahçe tarzı şeyler yapılabiliyor. Hatta parklarımıza bakalım. Ufaktan bir park var mı hocam? Oo, hepsini yıkman gerekiyor ha. Yok mu oğlum şöyle ufak bir şey? Bir park koyuyorsun, her yeri yıkıyorlar. Heh, şu daha küçük bak. Şu en köşedeki evi yık. Oraya park yap. Millet sevindi gördüğün gibi. Burada da buradakiler kesin eğitimlidir ya. Neyse şuraya da yap. Abi sanayidekiler siz niye park istiyorsunuz? Yap ulan yap adamlara ya. Ya bak suyu düzgün geçirmediğimiz için su maliyetimiz arttı. Buraları yık şimdi. Suyu şöyle baştan düzgün bir geçirelim şuradan ya. Tamam. Şöyle daha iyi oldu ya. iki saatliğine bakım için suyunuzu kestik. Para var, şu an eksideyiz. Az bekleyeceğim bakalım artıya geçiyor mu? Paramız şu an sıfırı buldu. Artı yirmiye geçti. Güzel. Güzel artıyor. Peki neyden dolayı artıyor? Gelirler yani evlerden, ticaret alanlarından filan şeyler geldiği için artıyor. Su, su masrafını çok az mı düşürdük ya? Öyle geldi bana. Baksana parkların bile bir gideri var abi. Haftalık kredi ödemelerimiz var. Krediler bitse bir daha bir düzlüğe çıkacağız. Hatta bak haftalık dört yüz üç ödüyormuşuz şuna. Onu hemen ödeyelim, kapatalım abi. Onu ödedik, kapattık, güzel. Haftalık ödemelerimiz kredi ödemesi düşeceği için bir anda bak artı bine geçtik. Aa, sanayiye bakmıyor karakol. Hemen şuraya bir karakol çakayım mı? Sanayi bölgesine baksın. Karakol falan da on bin abi. Bunları iyi ayarlamak lazım. Neyse ilk bölüm böyle olsun. İlk bölüm bayağı sağlam bir giriş yaptık ya. Şuna baksana hayvan gibi yer olduk. Daha açılacağız da finans bölgeleri falan olacak da. Oo, gökdelenler mökdelen yeni bölgeler. Dur bakayım yeni bölge nereden geçiyorduk? Aynen bak buralardan yeni bölgeleri açarak gidiyoruz işte. Güzel.